Merhabalar değerli dostlar, önemli bir gelişmeyi aktaralım. Rusya, ZELENSKY'nin ofisini seyir füzeleriyle hedef aldı. Ukrayna Kiev'de 4 patlama olduğu haber aktarılırken füzenin Zelenski'nin kaldığı binanın yanına düştüğü belirtiliyor. Bu sabah Kiev'e çok sayıda saldırı gerçekleşirken Kiev'de özellikle Rus seyir füzelerinin kullanıldığı haber aktarılmış. Görüntülerde Rus KH-101 seyir füzesinin kullanıldığına yönelik de haberler paylaşılıyor. An itibariyle Kiev'den çok sayıda görüntü paylaşılıyor. Olay son dakika, çok sıcak bir gelişme, dolayısıyla görüntülerin kalitesi de doğal olarak çok düşük. Ukrayna Devlet Acil Hizmetleri Birim Sözcüsü Svetlana Vodolgo konuştu. Kendisi Kiev'de yaşanan patlamalar sonrasında ölü ve yaralıların olduğunu söylerken Ukrayna'nın başkenti Kiev'de kendisine göre en az 3 patlama oldu ki çoğu kaynak 4 şeklinde servis ediyor. Yine Rusya'nın Kiev'i sabah saatlerinde hedef aldığı sırada BBC'nin canlı yayında olduğuna dair de haberler paylaşılmış. Ruslar Kiev'i dediğimiz gibi bombalıyor. Kiev Belediye Başkanı şehir merkezinde bir dizi patlama olduğunu doğrulamış durumda. Belediye Başkanı Vitali Klitschko 10 Ekim sabahı Kiev'in merkezinde birkaç patlamanın olduğunu ve Reuters tarafından olayın görüntülendiğini belirtiyor. Bu olaylar dostlar Ukrayna medyası LiveView Map'e de yansımış durumda fakat burada çok fazla haber aktarılmıyor. Haberlere baktığımızda Kiev'in çeşitli bölgelerine Rus füze saldırısı sonrasında ölü ve yaralıların olduğu haber aktarılmış dostlar. Burada Dnipro şehrine de füze saldırısı yapıldığına yönelik özellikle Dnipro şehrinde daha çok patlama haberi aktarılıyor. Rusya'nın gerçekten Zelenski'yi hedef alıp almadığı da gün içerisinde belli olacaktır. ZELENSKY'nin ofisinin yanına seyir füzesi düştüğü yönünde dediğimiz gibi bölgeden çok sayıda görüntü paylaşılmış. Biz de bu haberleri takip ediyor olacağız. Son olarak dostlar Kiev, Zitomir, Dnipro, Ternopil şehirleri Rusya tarafından arka arkaya füzelerle vuruldu. Çok sayıda ölü ve yaralının olduğu haber aktarılmış. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.